Ucuz yırtmışsın gene çoban spor.
Yırttık yırttık. Öldürmeyen Allah öldürmüyor usta biliyorsun.
Şerbetliyim artık diyorsun ha?
Şükür diyorum kardeşim. Ne denir başka? Düşünsene tersi olsa.
Allah korusun.
Ya tabii de. Düşün. Esra daha üç gün önce hamileyim demiş. Bir başına mı kalsın kız? Yazık değil mi?
Yahu sen kaç kere ölümden döndün. O kadar çoluk çocuk. Rahmetli Suat. Bak kendimizi saymadım daha. Şimdi mi geldi aklına yazıkmış değilmiş? Karartma böyle kendini.
Ya şimdi olur mu kardeşim ya? Ailesi gider mi ya insanın aklından? Sevdikleri. Ama şimdi böyle yeniden baba olacaksın demişler. Küt diye gidip mayına basmışım. Yani bir tuhaf oldum ya. Yaşlandın oğlum çoban dedim ya.
Yahu dipçik gibisi ne yaşlanması. Oo!
Yok yok. Birinden biri fazla artık usta. Ya babalık ya meslek. Kovalamamak lazım o kadar. Vallahi canımdan korktuğumdan değil ya. Ama her şeyi gördük bu hayatta. Bir de yaşlılık görelim ağız tadıyla be usta. Bak bebek yolda, yuvam dağılmış, yeniden kurmuşum. Yalnız mı bırakayım Esra'yı? O da mı yaşasın rahmetlinin yaşadığı sorunları?
Ne diyorsun yani? Ne yapacaksın? Masa başına mı geçeceksin? Telsiz mi dinleyeceksin? Ne yapacaksın?
Yok yani öyle bugünden yarına bir şey değil de. Ya ne bileyim daha mı dikkatli olmak lazım?
Bak buraya yazdım. Yapamazsın sen.
Neden?
Vitesin bu senin. Değiştiremezsin usta. Öyle oturacaksın ona buna öyle görev yazıp kendin taban tepmeyeceksin. Şu belindeki silahı sırf temizlemek için çıkaracaksın yerinden. Sana bir şey diyeyim mi? Asıl o zaman yaşlanırsın sen.
Öyle mi diyorsun?
Çökersin. Yamulursun. Neden?
Neden lan?
Biz bir işi yarım yapacak adam değiliz usta. Ya bırakırız paşa paşa emekli oluruz, otururuz ya da böyle dibine kadar.
O da doğru. Yoksa ne işimiz var bu ekipte?
Ya! Bak mesela Selin Hanım da öyle. Çalışıyor aslanlar gibi. Ara ki bulasın. Yok. Taktı kafaya manyağın birinin peşinde dolanıp duruyor.
<laughs>
Öf.
Buradakini unuttu diyorsun.
Evet. Ha, beni mi?
Evet.
Tabii evet. Aklına bile gelmiyoruz ya. Yok.
Oğlum evlenince rahatlarsın dedik ama çenene vurdu senin ya. Şuna bak ya, Allah Allah.
Nereme vursun abim ya Allah Allah. Evlendik karımız var dedik anasını satayım.
Lan vallahi bitmedi senin söylenmen ya.
Niye bitsin abicim niye bitsin ya? Lan kime, kime derdimi anlatacağım ben ya? Kalk o zaman. Kalk lan.
Sus be sus sus, kalkıyorum zaten ya. Kalkıyorum.
Ben iki saattir bir dinliyorum vır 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 konuşuyorsun.
Dert anlatmaya geldik. Senin derdini dinliyorum ben ya.
Ben bir şey söyleyince de hemen kaçıyorsun ya.
Uzatma be. Gidiyorum zaten, yeter be, bıktım senden.
Diline vurmuş da bilmem nesine vurmuş. Ha.